Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi size göstermek istediğim benim için çok ilginç bir video. O yüzden bunu da size paylaşmak istiyorum. Şimdi şurası gördüğünüz gibi bir ev var. Burası bizim evin balkonu. Balkon, bu bizim evin balkonu arkadaşlar. Şimdi ilginç olan şey şu. Şimdi burada sarımsaklar var. Sarımsaklar var. Burada da bir bahçe. Ama bu çok ilginç bahçe. Niye derseniz bu evin balkonunda salatalık yetişiyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu evin balkonunda salatalık yetişiyor. Şöyle göstereyim. Biraz ufak bir salatalık. Ama şöyle geliyoruz. Tekrar bu da ikinci salatalık. Şaka değil gerçek. Şaka değil gerçek. Bak şöyle bakın. Kocaman da bir salatalık yani. Bakın yani şöyle öyle bakın büyük bir salatalık yani. Yani isteyince her şeyin olacağının bir kanıtı bu arkadaşlar. Yeter ki istemek lazım. Bu da bir cimberleri. Biberler. Bu da fasulye. Ayşe kadın fasulyesi bu. Tamam, böyle gelecek. Evet. Şunlar da bizim narlar. Şöyle narlar bakın. Şöyle narlar. Nar ağacı. Narlar da büyüyor. Efendime söyleyeyim. Şurada portakal. Daha portakal olmadı. Yakında portakal da yiyeceğiz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Benim için çok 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 ilginç bir videoydu. Çok ilginç bir görüntü ve size paylaşmak istedim. Görüyorsunuz salatalığın boyu. Kocaman bir salatalık, evet. Toprak şu. Sakız olan bir toprak. Bunları çiçekler normal standart. Gene bir salatalık gene burada.